Kızılbaşları ama renk açısından eşi benzeri yok. Yani e, tabii tabii şu anda bu rengi pek bulamıyorlar yani.
Yok. Ve ulaşamıyorlar rengine.
bin beş yüz dolara falan bulabilirsiniz.
Kaç para acaba?
Ama bunu bulamazsınız yani bu bulunmaz. Bunun benzerlerini görürsünüz yani mavilerini falan ama şu kızıllı, şu kırmızılı e, vermek çok zor yani.
Yakalayamıyorlar. Ee, bunu alacağım illaki. Bu kırmızıyı istiyorum. Ne kadar vereceğim?
Evet. Yani işte yine bin beş yüz iki binden aşağı bulamazsınız yani. Bir de bunu bulamazsınız yani bu çok enteresan.
Eyvah.
Bak kıvrımlarını gösterin bakın şu ince kıvrımları.
Kıvrımlar müthiş. Bakar mısınız? Bu arada e, bir Cengiz abiye göstermek istiyorum.
Evet. Oy.
Ay çok özür dilerim.
Tamam neyse ya.
Metin abi çok özür dilerim.
Olsun olsun önemli değil.
Cengiz abi bir yardım etsene.
Küçük parçalardan toparlayalım.
Bir reklamımız falan var mı? Reklamlara gidebiliyor muyuz arkadaşlar? Bunu yapıştırmak mümkün mü? Ay lütfen ağlamayın. Biz ne gerekiyorsa yapacağız. Çok çok pardon.
Tamam, eline dikkat et.
Tamam. Ay lütfen ağlamayın Metin abi.
Yok canım yani önemli değil.
Ne gerekiyorsa yapacağız biz. Çok çok özür dilerim. Hiç böyle bir şey yapmadım ben hayatımda. Lütfen ağlamayın. Çok özür dilerim. Ne yapmam?
Tamam canım önemli değil aslında.
Yapacak bir şey yok.
<gasps> Nasıl böyle bir şey yaparım ben?
Oluyor bazen kaza ama işte.
Niye arkadaşlar reklam falan yok mu? Reklamlara niye gitmiyoruz?
İşte böyle parçayı alttan tutacaksınız. Yani öyle kenarına atılmaz ki.
Çok özür dilerim. Çok haklısınız. Ne deseniz haklısınız.
Abi uğraşmayın ya boşuna boşuna. Ne? Şimdi daha çok kötü sahneler oluyor yani. Yapmayın yapmayın.
Ay, çok özür dilerim.
Ya bulunmaz bir parça yani bunun rengine ulaşamamışlar. Siz kırdınız mı yani?
Bak evet. Değerinden kaybeder mi yapıştırıldığı zaman?
Kırılan eşya zaten geri dönüşü olmayan eşya yani. Bunu koleksiyonör de bana vermek istemedi.
Ay.
Dedi ki yani Metin bak bunu kırarsan çarşıya gelme yani dedi. Oy oy oy. Oylum oylum.
Hmm.
Ya bu gözükmüyor ya.
Cengiz abi. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya.
Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya.
Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Efendim size ufak bir şaka yaptık. Bu aslında
İmitasyon, reprodüksiyon bir cam.
<laughs> imitasyon. Bir cam sadece. Ee,
Niye bunu yaptık? Ee, bakın bu tip eşyalar çok kırılıyor ee, ve geri dönüşü yok. Yani bu tip eşyalar kırıldığı zaman bütün değeri gidiyor. Bunun için böyle bir oyun yaptık biz. Ee, ben, ama benim gözlerim doldu. Öyle bir e, kaptırdım ki kendimi.
ama ben de Cengiz abi de çok iyi oynadık.
E, muhteşem yani.
Hepimiz oyn- Benim düşürüşüm nasıldı?
Muhteşem.
Ben diyorum ki yayına girmeden ya bunu ben buradan düşürürsem düşmez. Yani düşürme ve kırma yöntemleri araştırdık sizin için.
Bir de bunu aldığım e, usta şey e, antikacı, abi dedim bu kırılmazsa dedim ne yaparım? Kırılmazsa geri getir dedim. Olaya bakın, muhabbete bakın ya. Kırmak için uğraşıyoruz yani.
Kırılmazsa geri getirin.
Evet.
Nitekim ben kırdım, hiç merak etmeyin. Ama e, tekrar edelim. E, bu bir şakaydı. E, sizler için hazırladığımız ufak bir sürprizdi.
Fabrikasyon, bunun değeri e, yirmi lira. Bakın.
Ah, yirmi lira da önemli ya.
Ya kalıp olduğu için ya bunu bizim çarşıda elli liraya bulabilirsiniz ama yirmi liraya bunun girişi var. Bunun hep imitasyonları devamlı olduğu için yani bizim çarşıda böyle hediyelik bölümler var bazı antikaların yanında.
Anladım. Ama ama Metin abi sen diyecektin ki bu on beş bin eurodan aşağı bulmak imkansız deseydin.
Herkesin kesesine göre. Ama ekran karşısında bayılanlar, ayılanlar olur. Yani ben şimdi onların sorumluluğunu alamam buradan yani.
Fakat nasıl ağladı Metin abi?
Ben o anda yani gerçek bir antika kırılmış gibi, çünkü bizim hep korkumuz e, dükkanlarda böyle bir şeyin kırılmasıdır.
<laughs> Metin abinin gözleri doldu.
Çünkü ben çok severim, bunlar benim çocuklarım gibidir yani.
Tahmin ediyorum. Öyle mi?
E, sonra e, antika dünyası bambaşka bir dünya. Gerçekten yani.
Gerçekten.